Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olarak destek olun ve gelin videoya geçelim. Sakarya'dan selamlar. 27 yaşındayım. Burada doğdum, büyüdüm. Bir abim var. Annem sizlere ömür. Lise zamanlarında 12. sınıfa giderken birisiyle tanıştım. Ferhat'la yani. Ferhat'la bir süre yakın arkadaş olduk. Sonra o arkadaşlığın yerini duygusal hisler aldı. Flört etmeye başladık. Okuldan sonra dışarı çıkıp gezerdik. Ferhat'ın bana daha çok aşık olduğunu düşünürdüm. 2 yıllık bir ilişkinin ardından evlenme kararı aldık. Artık babama olanları söylemek zorundaydım. Babama sevgilim var ve evlenmek istiyoruz dediğimde çok tepki vermedi. Sonuçta yaşım büyüktü, tanışmak istedi. Abim ve babam evdeyken onu eve çağırdım tanışmaları için. Yemek yiyip konuştular ve anlaştılar. Ferhat'ı sevmişlerdi. Ne de olsa niyeti ciddiydi. Tabii ben de Ferhat'ın ailesiyle tanıştım. Annesi bana annelik ediyordu, babası da babalık. Kardeşleriyle de aramız iyiydi. Birkaç ay nişanlı kaldıktan sonra evlendik. Ferhat'ın babasının ve benim babamın yardımı ile kendi evimize de taşındık. İkimiz de çok mutluyduk. Her işimiz ortaktı. İkimizin de mesleği vardı. Eve döndüğümüzde ikimiz de beraber çalışıyorduk. Yemek yapıyorduk, sofrayı diziyorduk, toparlıyorduk. Aklınıza gelebilecek çoğu şeyi beraber yapıyorduk. Tam hayalimdeki hayatı yaşarken hayat bana yine mutluluğun yüzünü göstermedi. Ferhat bir zamanlar arkadaşı Melih ile çok görüşmeye başladı. Bir gün eve geldi ikisi. Ben de kitap okuyordum. Çay koymak için kalkarken Ferhat beni odaya götürdü. Evde Melih olmasına rağmen bana yaklaştı. Ayıp, ne yapıyorsun diye sordum. Melih'i çağırdı. Ben hiçbir şey demiyormuşum gibi bana yaklaşmaya devam etti. Artık itip kalkıyordum beni bırakması için. Ben işleri zorlaştırınca Ferhat Melih'ten yardım istedi. Bu kez ikisi bir kurmaya başladılar. Ne yaşadığımı anlamaya çalışıyordum. Ferhat'a o esnada hesap sorup duruyordum ama Ferhat'ın umrunda değildim. Bırakın diyordum ama nafile. Direnip ağlamama rağmen bırakmadılar. Başıma gelen geldi. İlişkinin sonlarına doğru Ferhat Melih'e dışarı çık dedi. Sonra rol yaptı. Kendimi kaybettim, özür dilerim, bir daha tekrarlamayacağım dedi. Ben de yorganı üstüme çekip ağlayıp defol dedim. 3-4 gün ruhsuz bir beden gibi uyuyup kalkıyordum. Ferhat'tan o kadar iğreniyordum ki yüzüne bile bakamıyordum. Defalarca özürler dilemesine rağmen affedemiyordum onu. Bir taraftan da boşanamıyordum çünkü aşıktım. 2 ay küs kaldıktan sonra önümde oturup ağladı. Köpek gibi pişmanım, aklımı çeldi dedi. Bir taraftan boşanmak isterken diğer taraftan bunu yapamıyordum.
Yaptığı bir sürü jestten sonra onu affettim ama içimde hep kırgınlık vardı. O şekilde 3-4 ay daha geçti. Aramız daha iyiydi fakat bu kez de bana soğuk davranmaya başladı. Bir süre ben ilişki istememiştim. O da bir süre ilişki istemedi. O da bana naz yapıyor diye düşünürken birden beni aldatabileceği aklıma geldi. Peşine düştüm, araştırdım, bir şey bulamadım. Birkaç ay sonra anladım ki kendi kendine şeyler yapmaya başlamış. Yani alışmış. Telefonunun arama geçmişindeki yasaklı siteleri buldum. Bir keresinde eve geldiğimde yakaladım o şekilde ve anladım ki bu Ferhat'ın bağımlılığı olmuş. O yüzden de bana yakınlaşmıyordu. Bu alışkanlığı bitirmesi için onunla konuştum. Tahmin ettiğim üzere de bitmedi. Bu kez doktora gittik. Biraz zor olsa da bir süre içinde bağımlılığından kurtuldu ve yavaş yavaş eski halimize geri döndük. Şu an pek bir sıkıntımız yok. Geçinip gidiyoruz. İşte Ferhat'ın bir yanlışı bizim aylarımıza mal oldu. Benim psikolojimin bozulmasına sebep oldu. Kaldı ki ben psikoloğa bile gitmek istemiyordum. Durumum o kadar kötüydü. Bazen hatırlayınca tekrardan sinirleniyorum ama öyle gözüm kör olmuş ki bir şey de yapamıyorum. Aslında boşanmanız çok daha mantıklı olur. Size bunu yaşatmış bir insan sağlıklı bir insan olamaz. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olun ki kanalımız büyüsün ve kanalı kapatmak zorunda kalmayalım. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.